Merhaba arkadaşlar, War Thunder'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ne yapacağız bu bölümde? Spitfire'ı çok grind bir şekilde kasacağız arkadaşlar. Daha önce şu ışığı bir ayarlayalım bir saniye. Tamam, şimdi böyle bir bakalım uçağa. Modifiyeler. Bir el oyun attım. Gördüğünüz gibi gövde onarımını açtım. iki kill almıştım oyundan da. Hatta oyun nasıl sonuçlanmış bir bakayım. Gerçi onda iki kill alıp direkt öldüm arkadaşlar. Ha, zaferle bitmiş. beş K puan almışım. Güzel. Buradan da şu yüzde yirmiyi bir açalım. yüzde yetmiş beş kaç maç? Hadi bunu da açalım. Önemli değil. Şu yüzde elli ve uçağa alışmaya saklıyorum arkadaşlar. Fransa'nın Spitfire F R M K bilmem kaç numaralı uçağıyla oynayacağız şimdi. Muhtemelen F altı F'i de açarız. Hiç fazla uzun konuşmadan oyuna geçelim. Evet, şöyle yerden başlıyoruz arkadaşlar da. Oo, bizim takım çoktan havalanmış. E yine o sevmediğimiz harita geldi ya. Neyse. Havalanalım. Hadi bakalım. A yedi M. Aha, çok alçaktan. Gel kardeş. Zaten dost doğru bize geliyor arkadaşlar. Buna bir sürpriz yapalım. Tamam, onu aldık. Çok büyük hata yaptı dönüşte. Yapacak bir şey yok. İçi nasıl bunun? Ha, bununki yok. Bunun yok. Bunu eskiler bilir. Bak bunda yok arkadaşlar. Çok kibar tutuyor. Fransız uçağı çünkü. Neyse, ben bari tutukluk yapmış topumla şöyle birkaç tane vurayım da arkadaşlar. Son olarak da eşitiz. Bizim yak yer hedeflerini vuruyor şu an. Havalandığım zaman inşallah bu oyunu kazandıracağız. Bakalım. Yer hedeflerine doğru gidiyorum. Yani puan olarak eşitiz. Maç uzadı ama bizim puanımız düşük. Çok fazla puan gelmeyecek. O bir tık üzücü arkadaşlar. Benden haberin yok değil mi senin şu an? Biz mi kazandık lan? Oha, niye, niye biz kazanmadık ki? Puanlar eşit. Radyatörümüz açılmış. Yani çok saçmaydı. Puanlar eşitken biz niye kazanamıyoruz da düşman kazanıyor? Onu anlayamadım tabii. Yo, bizim F ikiyi vurdu. Ya niye vuramıyor? Oğlum niye vuramıyorsunuz lan? Bak ben şimdi yaklaşırım, kesin vururlar. Demiştim. Ben yaklaşınca vuruyorlar. Ben yaklaşana kadar vuramıyorlar. Harbiden çok enteresan ya. Şimdi bu sefer birazcık daha garanticiliğe oynayalım arkadaşlar. Bize gelecek o belli. Oğlum nasıl kanadımı direkt olarak kırıyorsun ya?
Hedefi yok et.
Hedefi yok et. İnşallah kardeşim. Yok ettim. Oluyor öyle.
Bu adam bizim hızımızı çok iyi kesti be. Düştü mü lan o? Oha. Kim var? A yirmi altı dön. Kritiğini vurduk onun. Asist alırız büyük ihtimalle. Oha, onu nasıl ıskaladım lan? İşte uçağa alışmamanın verdiği zararlar arkadaşlar. Kaç yaptık puanı? bin elli iki. Güzel.
Düşman havaalanını işgal etti. Hemen harekete geçmemiz gerek.
Vallahi güzel vurduk da işte. Patlatamadık. Olsun. Silah açılmış. Artık tutukluk yapmayacak. Güzel. Bunu da aç baba. Ekstra puan alalım. Ne kaldı şimdi? Bir saniye. Açıl kral. Hadi. Tamam güzel. Bir evrensel yap kardeşim. Artık takılmayacaksın değil mi? İnşallah. Yok, bu takılacak şimdi. Pardon pardon. Tabii şunları açarsam tutukluk yapmayacak. Neyse başlayalım. Devam. B F bize mi geliyorsun kardeşim? Alo yavrum. İsabet. Oğlum nasıl ya? Bizim adam kanat kırdı. Vurur muyuz?
Düşman üssümüze saldırıyor. Savunmayı güçlendirmeliyiz.
Şimdi vururuz. Ulan B F ne kadar zorladın ya. Ama şu B F sıkıntı olacak. Yüksel yüksel yüksel. Ama vazgeçti. Bak şimdi. Enteresan bir şey deneyeceğiz. Tamam. Ver gazı. Oha. Daha bizi yaktı. Neyse. iki kişi vurduk. Güzel. Gel baba. Aa, vurdular lan. Tüh. Asist alır mıyız? Asistimizi alalım da. Bu da bize vurdu. Pilotum öldürüldü. Buna bir inelim ya. Belki vururuz diyeceğim de. Jet değil mi o? Aynen. Ne iş yapıyoruz? Hadi bakayım kardeş. Gerçi orada Spitfire falan da var. Şuna dönsek nasıl olur? Bence vururuz.
Hadi buradan. Oha, vuramadık. Ver gazı. Ver gazı, çık buradan. Dön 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 dön. Oğlum nasıl isabet ya? Buradan bir kurtar kendimizi. Buradan bir çıkalım. Biraz daha yükselip geri dönelim. Dön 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 dön. Asist aldık. Yak dokuz geliyor. Vurma beni. Bizi dönüşte alır. Ama Yak dokuz U T. Dur. Reis'in kırk yedi milimetresi var. Tehlikeli. Dön bakayım. Yüksel. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Hadi be. Kompresör de şu an tamamlandı. Hemen bundan sonra şu uçak iskeletine geçelim ve devam. Sana dalış yapacağım kardeşim. A V dört. Sen bu dalışı hak ediyorsun. Hadi yavrum. Vurdun mu lan? Yükseleceğiz şimdi. Şuna dalacağız şimdi. Dön. O vurdular mı? Dön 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 dön. Hızımız kesilmese iyiydi. Arkadan gelen kim? Bu iki. O da vurulur büyük ihtimalle. Belki bir asist. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tamam, güzel. Yak üç var. Ne oluyor lan? Füze atıyor. Roket atıyor pardon, füze değil. Oha, nasıl ıskaladık lan? Dön baba. Dön dön dön. Bizim o. Bizim o. Dönersek bizim o. Oğlum düşme lan. Saniye. Bizim adam nasıl? Göremiyorum ki. Güzel. Güzel bir vuruştu. Tebrikler. Güzel bir vuruş yaptınız. Şimdi mantıklı olan bölümün neyi bunun? Bakalım hemen. Bir saniye.
Böyle birazcık yükseleceğiz. Kaç kişi var? Biraz daha adam var. Yüksel baba. Üstümüzde adam var mı? Asıl sorun bu. Birazcık yükselelim. Garantilere oynayalım. Mermi sayım. Mermi sayım bir uçağa daha yeter. Normal şartlar altında tabii denk getirirsek. Ama güzel bir uçak denk getirmemiz lazım. Hepsi bizden yukarıda.
Haritaya dikkat.
Nereye dikkat? Sen niye orayı işaretliyorsun kardeşim mi? Kardeşim. Ya küçüm işaretliyor. Dön bakayım.
Üssümüz saldırı altında. Düşmanı püskürtmeliyiz.
Oğlum nasıl üstümüz saldıralım? Hiçbir bombardıman vurmuyorsunuz lan. Kim bilir nerede? Yüksel baba biraz daha. Hatta kendi base'ime doğru gideyim. Yükselmek için. Bunlar sıkıntı ya. Bize kaç kişi var? bir, iki, üç. Oha bizde çok... Tamam bizde bayağı var lan. Bayağı var da. Bizim üstümüzü bombalayan lavuk nerede? Ha Tu iki. Tu iki çok yukarıda kral. Burada üç kişi cilveleşiyor. Bir onlara gidelim ya. Ne olacak ki? Alt tarafı ölürsek ölürüz değil mi arkadaşlar? Ne olabilir ki en fazla?
Düşman üssümüze saldırıyor. Savunmayı güçlendirmeliyiz.
Oğlum yine mi saldırdılar bizim üstümüze? Ana cesarete bak lan. Sen nasıl vurulmadın lan orada? Türkmüş hem de. İsmi ne acaba? Tamam şimdi vuruldu. Adam ölümüne bizim üstümüze saldırdı. Dın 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 dın. Oğlum çok yukarıda savaşıyorsunuz ya. Puan olarak, puan olarak döndüler.
İşaretlenen kare bölgeye dikkat.
Nereye dikkat?
Üste dönüyorum.
Dön kardeşim. Bu ne yapıyor acaba? Kim lan o? Sen ne yapıyorsun kral olarak?
Haritaya dikkat.
Haritaya dikkat. Uyum işaretliyor.
Kral iki kişi vurduk ya. Bir iki kişi daha vursak çok güzel puan alırız da. Üstüne bir de oyunu kazanırsak. Ben çok mu şey istiyorum acaba şu an? Biraz da yükselmeye çalışalım da. Benzinimiz var zaten. Burada F V ne yapıyor? F V şov yapıyor ya. Sonunda vurdular F V'yi. Diyecekken F V mi vurdu lan? Evet tamam, F V'yi indirmişler. Kaç kişi var düşmanda? Bir, iki, üç kişi var. Biri Tu. Yapacak bir şey yok. Tu'ya gideceğiz. Düşmanda iki kişi kaldı. F V düşüyor. Kral diğeri nerede? Arkamda bir kırmızılık gördüm. Galiba bulutların içinde arkada bir yerde. Bu dalışa geçti. Gidelim üstüne doğru. Bizden... Aa, bizim adamlara ne oldu lan bir anda? Bir taba bastım. <laughs> Hayatta kalanların yarısı yok olmuş. Bu kanat kıracaksın mı? Yok. Kırmaz. Tu kaçtı kral. Bu kondu mu lan? Hadi biraz gerçekçi olsun şöyle bakalım. Bu konmuş galiba. Kişi kalmıştı şu anda. O da Tu.
İşaretlenen bölgeye dikkat.
Tu'yu vurdular. Ee, yani hasar almış düştü, konamadı. Bakalım kaç puan geldi. Hadi bakalım, hadi yavrum puanı göster. Güzel, uçak iskeleti de açıldı. sekiz K'da puan gelmiş. Mis gibi. Oo güzel, şunları da açabiliyoruz. Harika. Bak buradan da ekstra bonus aldık. Şimdi kardeşim bu ne? M K iki yıl bin dokuz yüz kırk iki. Ha, silah mı değiştiriyorsun? Ama ben motor alacağım. Motor almak zorundayım kardeş. Sana ne oldu? Bak on yedi K'sı kaldı bonusları da alınca. Yani bu uçağın zaten şeyini fullleyene kadar bu biter arkadaşlar. Yani bu açılır. Gerçi alırız da almayız şu anlık. Para kasmamız lazım. Hadi son bir maç daha atalım. E on yedi. Bakalım vurabilecek miyiz?
Tın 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 tın. Yakıç bize gelmezse. Heh, tamam gelmiyor. Ver gazı baba, niye gazı kestin? Bence vuramayacağız. Hızımız çok yetersiz. Yüksel bakayım şöyle. Yok, uçak yükselmiyor arkadaşlar. İyi vuramazsa vururuz ama. Dön bakayım. Dön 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 dön. Dön hız al. Bombalar attı, inşallah bombalar kafama düşmez. Dönüş yoluna doğru bir dönelim şu B on yedinin de. Hadi kral. Böyle atsam vurma şansım. Vurduk mu lan? Oğlum vurdum ama ben gördüm yani dumana. Sakin ol. I. Kral sakin ol. Hadi be. Gel bakayım. İsabeti yedin. Dön kral, dön dön dön. Aferin. Yapabileceğin en şey dönmek şu an. Arkamda bir tane lavuk var. Hadi oğlum. Aa. Şuna gireceğim. Bu çok tatlı duruyor. Görüşürüz kanki. Ölüme niyetim yok, kusura bakmayın. Umut kaçar. Güzel. Güzel puan aldık bombardımandan. Gidelim bir tamir olalım mı? Hiç ölüme niyetim yok kardeşim. Neyimizi vurmuş lan? Ha. Okçumuzu vurmuş. Sol kanat zaten kırılmak üzere, bu şekilde savaşamam. Son adam. Dön bakayım şöyle. Hadi yavrum. Öl.
Dön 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 dön. Ben öldüreceğim. Ya oğlum nasıl benimle çarpışabildin ya? Bunu şöyle aç kardeşim. Satın al kardeşim. Bunu da böyle satın al kardeşim. Hop şöyle mis gibi. Evet, bu sefer uçak açmayıp burada bırakacağız bölümü arkadaşlar. Güzel bir oyundu, güzel bir bölümdü. Devamını zaten farklı bir bölümde devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bay bay.